Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda biliyorsunuz her hafta Türkiye'de çok satılan, yollarda çok gördüğümüz modellerin ikinci el değerlendirmesini, ikinci el bu modeli alacak olanların nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatmaya devam ediyoruz. Bunu tabii ki çok önemli verilerle, datalarla ortaya koyuyoruz. Bu haftaki konuğumuz Golf 7. Golf 7 bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de çok tutulan, özellikle hatchback sınıfta lider konumdaki modellerden biri. Golf 7 aynı zamanda Türkiye'de en çok satan Golf'lerden birisiydi. 1 milyon aracın datası elinde bulunan Ümran Oto Ekspertiz'in yaklaşık 12 bin Golf 7'ye ait verileriyle bu modelin kronik sorunlarını, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bu modeli alırken neleri öncelememiz gerektiğini bakacağız. Öncesinde yalnız pazarda özellikle ikinci el Golf 7 alacakların pazarda ne tür modellerle karşı karşıya kalabileceği ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Yaklaşık 10.000 civarında Golf 7 ikinci elde şu an bulunuyor. Burada tercih enteresan bir şekilde dizelden yana devam etmiş. Halbuki biliyorsunuz şu an Golf 8 var sıfır otomobil pazarında. Golf 8'de dizel model yok. 1 litrelik ve 1.5 litrelik versiyonlar var. Ben şimdi çok sözü uzatmadan Golf 7'deki kronik sorunlara geçmek istiyorum. Golf 7 2012 ve 2019 yılları arasında bulabileceğimiz, hatta Türkiye'de pandemi nedeniyle 2020 yılında da Golf 7 satıldı. Bir model serisi. Bu seride en fazla belki konuşacağımız sorunlardan bir tanesi DSG şanzıman. Zaten satışların da yaklaşık %70'i otomatik olduğu için Golf serisinde, Golf 7 serisinde DSG şanzıman çok güzel bir şanzıman. Fakat bu serideki diğer şanzımanlarda, farklı markalardaki şanzımanlarda olduğu gibi EDC, Power Shift gibi bunda da ne yazık ki çok trafik içinde kalmaktan dolayı olmadık zamanlarda mekatronik arızası olabiliyor. En çok öne çıkan problemlerden bir tanesi Golf'te bu. Çözüm nedir? Çözüm, eğer mekatronik arızası çıkmışsa geçmiş olsun, ciddi bir masrafı var. Özellikle şu an yetkili servislerde tahmin ediyorum 15-20 bin liralık bir bakım gerektirebiliyor. Veya tanıdığınız varsa biraz daha uygun fiyatlarla yaptırabiliyorsunuz. Bir başka problem bu modelle alakalı motorda yağ kaçağı olma sorunu var biraz. Özellikle yine turbodan kaynaklanan, turbonun zorlamasıyla ortaya çıkan yağ eksiltme gibi sorunlar da var. Bunların oranlarını ekranda görebilirsiniz.
Çok enteresan bir şekilde Golf 7'lerde motor alt muhafazası bagalit bir parçadır. Şu, bu parçayla ilgili de çok ciddi sorun var. Bu modelde de görüyorsunuz 2013 model bir Golf 7 bu. Bunda da öyle, çok uzun zamandır bu parçada kopmuş durumda. Çok önemli bir parça değil belki ama çabuk kaybolan sıkıntılardan bir tanesi. Bir başka problem, yine oranını görebilirsiniz. Bağlantı noktalarında da yine sıkıntılar var. Golf 7'nin yaşayabileceğimiz problemlerinden bir tanesi. Ön ve arka süspansiyonlarda da Golf 7'de öne çıkan sorunlar oransal olarak, rakamsal olarak dikkat çekici boyutlarda. İyi olan tarafları var mı? Biraz onlardan bahsedeyim. Örneğin diferansiyelle ilgili çok az problem ortaya çıkıyor. Örneğin elektrik aksamı çok sağlam. Örneğin far sistemleriyle ilgili çok az problem yansımış. Bu 12.000 Golf 7'nin datalarından süzdüğümüz rakamlara bakıyorum. Yine özellikle camlar, özellikle işte aynalar gibi yerlerde sorunlar çok az. Oralarda çok ciddi bir problem yok. Klima ile ilgili problem çok az yaşanmış. Çok enteresan, klima ile ilgili yaşanan problemlerin çoğu klima ızgaralarındaki kırılmalar, onlar da kullanıcı hataları diyebiliriz. Yüksek gelen sorunlardan bir tanesi de lastiklerin ve jantların çok fazla aşınmış olması ile ilgili çok veri var. Tahmin ediyorum 3000'e yakın araç, 12.000'de 3000 civarında araçta bu problem gözükmüş. O da tabii herhalde Türkiye'deki yol kusurları ile ilgilidir diye düşünüyorum. Yani aktarmaya çalışacağımız şeylerde Golf 7'yi alırken, tercih ederken dikkat etmenizi gerektirebilecek biraz da direksiyon sistemleri ve yine turbo intercooler sistemlerindeki arızalara da dikkatinizi çekmek isterim. Onun ötesinde Golf 7 gerçekten hem alanını hem de satanını memnun eden bir otomobil, değerini koruyan bir otomobil. Bu açıdan kesinlikle değerlendirmede yukarı çıkan modellerden bir tanesi. Bu otomobilin sürüşüyle ilgili iki cümle etmemde fayda var. 156 bine gelmiş bir model bu. Hala hem şehir içerisinde hem şehirler arası yollarda çok keyifli. Hiçbir süspansiyon sisteminde değişme olmamasına rağmen çok keyifli. Özellikle düzgün lastiklerle de kullanırsanız yeni modeller kadar keyif veriyor. Bunu söylemekte fayda var. Bugüne kadar 1 milyona yakın otomobilin ekspertizini yapan Ümran Oto Ekspertiz'in elindeki 12.000 Golf 7'ye ait verilerle size Golf 7'nin nelere dikkat etmeniz gerektiğini, Golf 7 alacaksanız nerelerin önemli olduğunu aktarmaya çalıştık. Bir Golf 7 kullanıcısıysanız veya bir yakınınız Golf 7 kullanıcısıysa lütfen bu videonun altına yorum yapmayı, şikayetlerinizi ya da beğenilerinizi eklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı da ihmal etmeyin. Takipte kalın.